Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lone Favies'la birlikte Build Battle oynayacağız. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum kanka. Bence zemini ben bir şey yapayım.
Konumuz klavye.
Zemin.
Klavye yapacağız.
Şimdi zemini ben beton yaptım.
Bir de siyah bir şey lazım. Yün.
Tamam.
Yünden mi yapalım klavyeyi?
Yok ben tahta yapıyorum ben. Şey yapacağım bak.
Dur geliyorum kanka.
Yukarı masa yapalım.
Masa mı yapacağız?
Masa yapacağım. Masa yapalım. Ladin al.
Kaç blok çıkıyor?
Bekle biraz çıkayım.
Aralarında kaç şey olsun? Kaç blok olsun?
Ben ayarlayacağım bir dakika. İçine doldursan yeter. Diğerini de ileri doğru it.
Kanka ben bir bakayım mı? Ben naked'ım şu an, bekleyin.
Hadi bakalım. Tamam.
Ateş. O çıktığımız yere bakayım mı kanka?
Klavye mouse yapacağız. Ona göre genişlik yap.
Naked'ım ya şu an gelebiliyorum.
Tamam yeter. Tamam ayaklarını yap. İçini doldurmaya başla hemen.
Tamam ya.
Hızlıca devam ediyoruz böyle arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Emek sarf edeceğiz sizler için.
İndiğimiz yere mi çıktığımız...
Hızlı hızlı yapıyoruz.
Nereden çıkıyorsunuz kanka?
Masa yaptık, sandalye yapacağız mı?
Sandalye yok.
Onu ben sonda yaparım.
Zaman yeterse yaparız onu ya.
Hı hı.
Şimdi daha önemli klavyeyle şey yapmak.
Hı hı. Şimdi klavye yapalım.
Klavyeyi nasıl yapacağız şimdi? Yünden mi?
Yünden yapalım. Siyah yün alalım bir tane.
Aşağıya doğru iniyorum.
Siyah yün alalım.
Naked'lar.
Siyah yün.
Beyaz yün alalım.
Başka. Tamam, dışını bir şey yapalım. Siyah yün diye.
Bir de ben kendi klavyeme de bakıyorum şu anda. Nasıl yapabiliriz diye.
El bombası var. Gel. Bombayla bekliyor biri yukarıda. Bekle. Bekle, ben aşağı geliyorum.
Şöyle bir şey. Dışını böyle yapalım. Şu bloklar var ya şeyde, arsa ayarlarında sağda yıldızda, oradan yapabiliriz istersen.
Yukarıda kankalar. Yukarıda yukarıda kankalar. İşte geldim bak.
Şu klavyelerde genelde ses açma kapama yeri olur bu sağ üstte.
Benim ya
Benim klavyem küçük olduğu için vallahi.
Onun gibi düşündüm. Onu buraya yaptım.
Tamam o zaman şöyle şey yaptım ben. Şuraya.
seri.
Tamam.
Bir de şöyle yapalım ya da birazcık.
Seri hala.
Tamam. Şimdi bunları sıra sıra nasıl yapacağız bunu?
Tam işte onda bomba var.
Aynen bu şekilde yapalım ya.
Burası böyle olacak ama.
Böyle olsa daha mı iyi olur?
Dur bakayım.
Evet. Bir dakika dur dur.
Tamam ben gerisini siyahla kapadım.
Bir arsa.
Aynı şekilde şu şekilde mi yapacağız şimdi?
Evet. Şu bazılarını birleşik yapalım.
Güven tam
Bekle, öyle yapmam, öyle yapma.
adam gel.
Şöyle yapalım. Beton. Şunları şöyle yapalım. Caps lock falan, shift. Bunlar böyle dursun.
Bir dakika, şimdi klavyenin düz tarafı burada mı? Tamam.
Hı hı.
Caps burada. Yaptık caps'i. Tab'ı da yaptık.
Benim seti atsana kanka.
CTRL. Shift yok.
O sığmadı.
Bak bak bana bak bak.
Shiftsiz.
Masayı büyüteyim mi hemen?
Yok yok, gerek yok, böyle olsun ya.
Ama sığmıyor hepsi, bütün tuşlar.
Yapacak bir şey yok, bu kadar olacak.
Vallahi hiç klavyeye benzemedi ya.
Yani klavye
Şu anda.
Şey atsana bak. Setimi atsana.
bence benzedi ya, uzaktan bir bak.
Ben hep oğlum.
Şu kafalardan gökyüzü mavisini seçsene.
Bir dakika.
Böyle nasıl oluyor? Ben mouse falan çizeyim olmadı o zamana kadar. Ya da bir monitör yapayım ben buraya.
Evet, olabilir. Şuraya betonla şöyle şey yapacağız. Tamam. Vallahi çok kötü yaptık bence ama bir bakacağız ya.
Abi bu ne şimdi? He tamam, SH. Bu morlar ne şuradaki?
İşte yön şey var ya bir tane, bu işte şu tuşlar var yani.
Orası baş
Tuşların solunda böyle bir işaret var şeyde, klavyemde.
kazan. Çocuğu seni.
Şey işte küçüktür işareti ya.
Benimkinde yok.
Kullanma zaten.
Onlar üstte değil mi?
Üstte değil. Hayır, altta da var. Onun.
Bence sil onu ya. Gerçek normallerde yok.
Bak şu işte.
Klasik klavye yapıyoruz.
Tamam. Bir dakikamız kalmış.
Gelsen yardım et.
Bir dakika dur. Şu kafayı nereden buldun sen?
Arsa ayarlarında Steve var. Steve'e bas. Gel şunu bir beyaz.
Aslında harfler de varmış ya. Şöyle bakalım.
Gel şunu beyaz betonla dolduralım, yardım et.
Bence de gidelim.
Benimki nerede oğlum?
Ama yaptık.
Benim Yaroto kimde?
Dur klavyeyi bitirelim böyle. Yapalım. Siyah doldur doldur. Doldur doldur, zaman yok.
Vallahi çok güzel yapamadık da. Bu ne ya?
Klavyeler.
Ben beğenmedim bunu ya. Kötü verdim ben buna.
Ama ben de beğenmedim. Ben de. Çok beğenmedim.
O direkt bizim çıktı.
Evet. Monitör de yaptık ama.
Klavye çok güzel olma. Aa, iyi veriyorlar.
Hayır.
Yani gördüğüm kadarıyla iyi güzel verenler var.
Evet.
Oo bak. Bu fena değil.
Space yapmadık biz bak.
Evet, space yapmadık aslında.
İyi ya.
İyi verdim ben buna. O bu
Bu ne ya?
hiçbir şey.
Bildirelim bence.
Bildirme, direkt iyi
Konuyla
Ben attım patladı herhalde.
ver bence. Çok kötü.
Bir tane attı herhalde.
alakasız bence.
Baktım
Oo,
Bak
ikinci oldu.
patladı.
patladı.
Alakası yok. E bununla da alakası yok klavyenin.
Kanka onu ben vurmuş olabilirim bu arada.
Harbi.
Ben kafa attım o arada.
Allah değişik.
Bu da patlayabilir. Evet, bu da patladı.
Patladı evet. Bu ne?
Ben aldım kanka bir tane.
Bizim mantıkta düşünmüş onlar.
Mouse da yapmış. Ama o çok küçük olmuş ya.
Ben.
Bence de küçük olmuş. Ben iyi verdim hadi. O kadar da kötü vermeyelim ya.
Evet, mouse tam güzel yapmış aslında mouse.
Ama şu evi bir yapalım kanka.
Bu nasıl? Neresi ters düzü?
Pek anlayamadım. Rastgele çizmiş gibi adam ya.
<laughs> Bence de. Biraz öyle geldi.
Bunun klavyeyle ne alakası var?
Harbiden. Ha, RGB olarak yapmış olabilir de belki. Ya da monitör mü düşmüş? Sanki. Monitör değil konumuz.
Kaçıncı olduk? İkinci olduk. Ah be.
İkinci olduk. Bunlar kazandı. Aslında bizimki daha güzeldi.
Bugünlük bu kadardı bizden. Daha çok Build Battle gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Lone Favies'ın kanalını da açıklamalara koyacağım. Görüşürüz.